Haydi bakalım. Hı? Hop.
Ben sadece kahve içmeye geldik sanıyordum.
Kahve altı işte. Hı. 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 Ne oldu?
Ee, şu anda biraz bir şey kaldı.
Bırak.
Ee, öbür taraf.
Hı?
Ben halledeyim. Geçti. Annemi en son ne zaman gördün?
yirmi üç sene önce.
Peki şimdi annemin nerede olduğunu biliyor musun?
Annenle mi konuşmaya geldik?
Konuşmaya geldik. Dümdüz, yalansız. Sen öyle söyledin. Ben de o yüzden soruyorum. Annemin şu an nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl yani, gerçekten mi?
Evet.
E hadi o zaman kalkalım gidelim, ne işimiz var bizim burada? Gidelim çıkalım karşısına, hesaplaşalım onunla. Hadi kalk, gerçekten ne işimiz var burada ya?
Öyle bir dünya yok. Hadi otur kızım.
Ne demek öyle bir dünya? Bana hesap sormak istemiyor musun sen de?
İstiyorum.
Ee?
Şimdi zamanı değil. Ha? Otur.
Şimdi değilse zaman ne zaman peki? Seni terk etti. Beni terk etti. Bana yaptıkları yetmezmiş gibi annem diye başkasını çıkardı karşıma.
Başka biri mi? Sen şu işin aslını anlat bakayım bana.
En son baktım tek başıma bulamıyorum annemi. Rahmetli Rıza Bey'den yardım istedim. Çalıştığım şirketin sahibiydi. Annemi bulmama yardım edecekti ama kısmet değilmiş. Ömrü yetmedi adamcağızın.
Demek öyle. Ben de karşılaşınca ne derim diye düşünüyordum.
Hı? Ne?
Çok şaşırdım Cennet. Demek ki Rıza Bey anneni de arıyormuş. Vay be. Allah büyük adammış.
Anlamadım. Niye öyle dedin?
Beni de Rıza Bey buldu. Yani babaannenden önce hem de.
Nasıl yani?
Ya kızım şimdi ben sana bütün detayları anlatamadım. Ee, demek ki rahmetli bizi kavuşturmayı kafasına koymuş. Ee, üstüne de mukaddes arayınca beni, ben de koştum hemen geldim kapınızı çaldım.
Baba niye hala inat ediyorsun? Gidelim. Hesaplaşalım annemle. Benim buna ne kadar çok ihtiyacım var bilmiyor musun?
Anlıyorum kızım, biliyorum ama şimdi zamanı değil. Hemen olmaz. Sıkıştırma üstüme gelme benim. Söz, anneni senin karşına çıkartacağım. Beni yalan söylemek zorunda bırakma. Tamam mı? Ben bir şey söylüyorsam geçerli bir nedeni vardır. Sözüm söz. Sizi karşılaştıracağım. Söz.